Uraz da gelebilir.
Bana doğru dönebilir miyiz sonra birlikte? Evet. Çok yavaş adımlarla gelebilir miyiz?
İleri doğru yürüyebilir misiniz biraz? Evet.
Tamam, Onur'a da. Evet, Taner Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şöyle biraz ileriye doğru alırsak ikiye böldük de kendimizi.
Kendinizi ikiye mi böldünüz Akif Bey?
Tamam, iyidir.
Hop şunu kapatalım. İyi mi? Biraz kaysan abi. Sıkıntı yok bende. Evet. Olur mu?
Merhaba arkadaşlar.
Pardon pardon pardon, çok pardon. Son 2 saniye.
Bir. Sağ olun. İyiyiz. Sizi sormalı. Hazır mıyız? Evet Taner Bey, nasılsınız?
İyiyim, siz iyisiniz.
Sağ olun, biz de iyiyiz. Mükemmeliz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar,
Hı hı. Hoş geldiniz siz de. Hı, sağ olun, bize de kolay gelmiş olsun. <laughs> Netflix'in gecesindeyiz. Neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Vallahi güzel. İyi abi, sen nasılsın?
Evet, mükemmel.
Böyle işte arkadaşlarla görüşüyoruz. Fırsat oluyor. Her şey yolunda.
Hı hı.
Süper.
Mükemmel gidiyor. Bu seneki projeden bahsedebilir misiniz birazcık?
Sizin haberiniz var mı?
Duyurursanız olur şimdi.
Ha, evet.
<laughs>
İşte Yaratılan diye bir iş çektik.
Hı hı.
İsmi değişmez herhalde, değil mi? Bizde Netflix'te öyle bir şey olmuyor.
Çok detaya giremezsin.
Detay vermiyorum. Yaratılan diye bir iş çektik. Erkan Kolçak Köstendil'le.
Hı hı.
Çağan Irmak yazdı, yönetti.
Hı hı.
Biz çok mutluyuz bu işin içinde olduğumuz için. Zaten okurken de havalara uçmuştuk.
Wow.
Güzel bir proje gelecek inşallah.
Yaratılan demişken hani isminden yola çıkaraktan biz tahmin yürütmeye çalışıyoruz ama birazcık detay verebilir misiniz senaryoyla ilgili?
Veremem. Siz tahmin edin.
<laughs> Yaratılan deyince bir anda böyle.
Evet. Sürpriz.
Siz nasıl bir karakter göreceğiz?
Verirsem merak ya en güzel şey.
Hı hı.
Elinden almış olacağım onu. Gerek yok.
Karakter mi? Nasıl bir karakter olacak peki?
Onu söyleyeyim mi ya?
O olur bence.
Biraz bir şey söylemeyeceğim. Hiçbir şey söylemiyorum. Bekleyin. Bekleyin. Çok güzel bir şey gelecek.
Ne zaman geliyor peki?
Ben bilmiyorum. Ocak, Şubat falan.
O anladım. Hayırlısı olsun o zaman diyelim.
Ocak, Şubat.
Çok fazla bilgi veremiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Oh.
Pardon, çok pardon. Merhaba. Merhaba. Nasılsınız beyler, bayanlar? Şöyle şurada mı duralım?
Biraz geri ve
Evet.